Hanımlar beyler, herkese tekrardan merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün yirmi sekiz Ağustos iki bin on iki, saatlerimiz on altı otuz sekiz, günün ikinci canlı yayınında tekrar sizlerle birlikteyim efendim. Şimdi öncelikle e, pariteleri kısa bir göz atalım. Pariteler hakkında ne, ne demiştik ve ne oldu şeklinde. Öncelikle gece saatlerinde yaptığımız analizde aşağı doğru bir hareketle e, şuradaki yirmi dört yetmiş sekiz ve arkasından yirmi dört altmışı hedeflemiştik. yirmi dört yetmiş seviyesine, pardon yirmi dört yetmiş sekiz hedefimize ulaştık ki bu da analizi yaptığımız saatte itibaren yirmi altı pip civarında bir kar anlamına geliyor. Arkasından gelen hareketle yirmi dört altmışa doğru bir hareket başladı ama yirmi dört altmış üçten sadece üç pip farkla yukarı harekete geçtik ve bu yukarı hareketten sonra tam şu sıralarda saat on civarlarıydı. Demiştik ki e, şu bölgede eğer yirmi dört seksen dokuzun üzerine kalırsak e, yirmi beş otuz beşe doğru bir hareket gelebilir demiştik ve buradaki aralığa kadar bir hareket geldi. Bu da yaklaşık olarak şuradan bakarsak kırk beş pip civarında bir hareket anlamına geliyor. Arkasından tekrar yukarı hareket devam etti ve yine gece belirttiğimiz yirmi beş elli üçe kadar hareket gerçekleşti. Şimdi buranın üzerine kalırsak ne olacak? yirmi altı ona kadar önümüz açık şu an için söylersek. Buraya kadar yukarı hareket gelme ihtimali kuvvetli. Bunu da size tekrar söyleyebiliriz. yirmi altı on şu anda kuvvetli bir hedef konumunda. Hangi durumda geçerli olacak bu analiz? Şuradaki mavi taralı bölge. Yani dün, daha doğrusu e, gece saatlerinden sabah saatlerine kadar olan kısımda direnç olan bölge artık bir destek konumundaki. Şimdi bakın birazcık yaklaştırırsak daha net olarak göreceksiniz. Hop, biraz da şöyle yapalım. Tamam. Görüyorsunuz iki tane bar yine e, yani saat iki üç ve üç dört arasındaki bar gördüğünüz gibi bu seviyeleri test etti fakat bu şu bölgenin altına inemedik. O yüzden bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru hareket etme ihtimalimiz biraz daha kuvvetli olacak. Tamamdır. Sterlin dolar, euro dolar için söyleyeceğimiz şu anda e, bu. Arkasından hemen sterlin dolara geçelim. Sterlin dolar için ne düşünüyoruz? Sterlin dolar içerisinde bugün biraz ısrarcı davrandık ve dedik ki şuradaki bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket bekliyoruz. Öncelikle şu bölgeye doğru bir hareket bekledik. Arkasından yukarı doğru bir tepki gelme ihtimali kuvvetli olduğunu söylemiştik. Ee, bunu da zaten Bakın şu şekilde gece analizlerini takip eden arkadaşlarımız muhtemelen bileceklerdir. Ee, aynen bakın burada demiştik ki kararsız kalmıştık dört saatlik ve saatlik grafikler nedeniyle. Bu nedenle önce aşağı doğru şurada görmüş olduğunuz gibi bir elli yedi altmış dörde dair bir tepki verse bile buranın üzerinde kaldığımız sürece elli sekiz sıfır iki ilk hedefimiz olacaktı. Gerçekten de öncelikle buraya doğru bir hareket gerçekleşti ve buranın üzerinde kalmayı başardığı için elli sekiz sıfır iki hedefimize ulaştık. Arkasından basamak basamak elli sekiz on yedi, elli sekiz yirmi altı ve elli sekiz kırk gibi kısa vadeli gün içi hedeflerimiz var. Bu hedefleri korumaya devam edeceğiz. elli sekiz kırk ve hatta sonrasında da elli sekiz doksan üç olarak da bir hedef belirtmişiz. Şurada elli sekiz doksan üç neresi oluyor? Şuralar oluyor. Buraya kadar da eğer ki, e, şuradaki bölgenin üzerine çıkarsak gelebiliriz. Evet, sterlin dolar için de paylaşacağımız konu buydu şu an için. Günün ikinci canlı yayınının bir özet geçmek gerekirse. Detay isteyen arkadaşlar dediğim gibi birazdan Forex yirmi dört üzerinden bize sorabilirler. E, detayları biraz daha yakından inceleriz. Altın için söyleyebileceğimiz şey ise şuydu. Tek bir seviye belirtmiştik altın için. Yine, e, gece saatlerinde demiştik ki tek bir seviye belirtelim. bin altı yüz elli dokuz nokta kırk görüyorsunuz. bin altı yüz elli dokuz nokta kırk seviyesine. Haydi biraz daha yakınlaştıralım. Öyle bakalım olaya. Evet, şuradaki bakın bin altı yüz elli dokuz nokta kırk görüyorsunuz. Altında saatlik bir kapanış yapamadan bakın şurada üzerindeyiz, üzerindeyiz. Bakın görüyorsunuz tam bu seviyede bir kapanış var. Şu bölgede kapanış burada, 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 burada derken bu seviyenin üzerinde kalmayı başardık. Ve bin altı yüz altmış iki altmış ikiye ulaştık. Arkasından beklediğimiz hedef seviyemiz bakın şurasıydı, bin altı yüz altmış yedi seksen iki idi. bin altı yüz altmış yedi yirmi ikiye kadar geldik. beş piple şu anda hedefe ulaşmadı ama biz hedefe ulaşmasını hala bekliyoruz. Hedefimizi koruyacağız. Şuradaki seviyenin üzerinde kaldığımız sürece. Çok başarılı bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Özellikle sterlin dolar ve altın için. Euro dolar keza yine aynı şekilde sabah güncellemelerini okuyanlar da bu konuda karlı çıktılar açıkçası geceden sonra. Sonrasında dolar T L. Dolar T L'ye baktığımızda ise bir seksen yirmi dokuzun üzerinde olan bir seksen kırk beş hedefimize ulaşmıştık ama buranın üzerinde kalamadı. O yüzden net bir görüntü şu anda söz konusu değil. Evet, kısa vadeli bir yukarı trend şu anda var ama, e, çok net bir hareket değil açıkçası. seksen kırk beşin üzerine kalmayı başarırsak seksen yetmiş ikiye doğru bir hareket daha tekrar gelebilir. Bunu da söyleyebiliriz ama bunu başaramazsa tekrar seksen sıfır iki, yetmiş dokuz yetmiş beş gibi bir seviyeye doğru geri çekilme gelebilir.
Evet, şu andaki görünüm bu arkadaşlar. Son olarak bir de V T I'ye bakalım. Yine özetlerde arkasından dediğim gibi sizlerle e, diğer pariteleri konuşacağız. Buraya şimdi şuradaki evet V T I'yi koyalım. V T I için söyleyeceğimiz şey nedir? V T I için ise bakın dört saatlik grafikler açalım ilk başta. Öncelikle bakın şuradaki bölge çok önemli demiştik. doksan dört altmış dört bu seviyenin üzerinde kalmayı başardı ve tekrar yukarı doğru harekete geçiyor şu anda. doksan altı on sekiz şuradaki bölge buraya kadar ulaştı. Bakalım buranın da üzerine kalırsak, demiştik ki çünkü bu seviye kırılma seviyemiz. Bu seviyenin üzerinde kalırsak doksan yedi on yedi, doksan yedi doksan beş gibi hedefler belirtmiştik ama bu seviyenin üzerinde şu anda kalamadık. Neredeyse görmüş olduğunuz gibi bu seviyeden tekrar aşağı doğru tepkiler geliyor. Eğer tekrar bir yukarı hareket yaparsak doksan yedi on yedi, doksan yedi doksan beş, doksan dokuz yirmi iki gibi seviyeler tekrar karşımıza çıkacaktır. Bunu da söyleyelim ama bu seviye geçilmezse tekrar doksan dört altmış dörde doğru bir geri çekilme yapabilir. Günün ilk destek seviyesi hala güncelliğini koruyor V T I'de de. Bugün kısmen yatay bir hareket söz konusu görüyorsunuz. Ee, yatay bir hareket olduğu için de çok net sinyaller almıyoruz. Evet, durum bu. Tamamdır. Şimdi dediğim gibi şey yapalım. Öncelikle burada kalan arkadaşlarla beraber daha detaylı olarak inceleme almaya başlayabiliriz. Hakan Bey, altını az önce anlattım zaten. Ee, şimdi kaydımızı hemen durduralım.